Merhaba Türkiye'nin ustaları, merhaba Makita severler. Bugün sizlere Makita'nın Alman serisi Nemesis iki S D S Plus uçlarını tanıtacağım. Ondan önce S D S Plus'ın nasıl olduğunu anlatayım. İki tarafı eşit ölçüde kanala sahip, iki tarafında da iki tane oyuk olan Makita mandrenine rahat bir şekilde takılabilen uçlardır. Nemesis iki serisi dört elmasa sahiptir. Özelliği daha hızlı, daha çabuk ve daha güzel bir delim yapmasına imkan sağlar. Nemesis iki serisi Makita'nın daha önce Nemesis serisinin geliştirilmiş versiyonudur. beş ila on milim arası uçlarda daha önce yumuşak elmas kullanılırken artık sert elmas yapısı kullanılmaktadır. Sert elmas, elmasın geometrisini maksimum darbe, vurma kuvveti ve uzun ömürlü kullanım için geliştirilmiştir. Aynı zamanda on iki ile on altı milim arası zaten sert elmastı, sert elmas olarak devam ediyor. on sekiz otuz iki ile devam ediyor. Donatı desteği ve delici kenarların daha keskin hale getirilmesiyle Nemesis iki olarak geliştirilmiştir. Kafa girişi daha kısa tutulmuştur. Özellikle bu uçta görebileceğimiz gibi diğer uçlarda daha uzun bir kafa yapısı varken bu uçlarda daha kısadır. Bu bize delimi daha çabuk ve daha güzel bir şekilde yapmasını sağlamaktadır. Aynı zamanda aşınmayı önlerken duvara takabileceğimiz dübelin aynı ölçüsünü verebilmektedir. Nemesis iki serisinde aşınma izi bulunan yerler mevcuttur. Bu yerleri dikkatli bir şekilde takip ederseniz çok fazla delim yaptıktan sonra aşınmış olacaktır. Aşınmasıyla birlikte bu ucun artık miladını doldurmuş olduğunu anlayabiliyoruz. Duvarda delim yapmaya devam edersek istemiş olduğumuz dübel ölçüsünü tutturamayıp dübelin içeride ya sıkışma yapmasını ya da geniş kalmasını sebep olacaktır. Demirli betonda da kullanılabilmektedir. Demirli betonda geniş kanalları sayesinde sıkışma yapmayı önlerken aynı zamanda elmasa denk gelmesiyle birlikte demir delimi de sağlayabiliyoruz. Nemesis iki serisinde beş milim çapından başlayıp otuz iki milim çapa kadar geniş bir yelpazeye sahiptir. Bu uçlarda boylar yüz on beşten yüz altmış beş, iki yüz on beş, üç yüz on beş olarak küçük ölçülerde devam ederken bin uzunluğuna kadar uzanan ürünlerimiz bulunmaktadır. Nemesis iki S D S Plus uçlar akülü ürünlerle ve elektrikli S D S Plus makinelerle tüm markalarda kullanılabilir. Bu ürünlerin ne şekilde takıldığını sizlere göstereceğim. Mandrenimizi geri çekerek S D S Plus ucumuzu yerine oturtturup bir iki çevirmeden sonra mandreni bıraktığımızda yerine tam olarak oturacaktır. Aynı zamanda mandreni geri çekerek ucumuzu tekrar çıkarabiliriz. Bu ürünlerle birlikte Makita uç yağını mutlaka her defasında dibine sıkarak kullanmayı unutmayalım. Bu ürünleri kullanırken uygulama esnasında iş güvenliği ekipmanlarınızı kullanmayı unutmayınız.